Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum bu arada bu sefer. Yani çok fazla sesli başlamayayım dedim. Çünkü evde sadece dayım var. Yani ben anneannemin evinde kaldığım için dayım var. Sizinle bu sefer bakım vlog yapıyoruz. Bu biraz kısa video olacak ama şu an biraz uzadı gibi. O yüzden uzun video çevirmek istiyorum. Önce ben açtım ama bu Nivea'nın kremini süreceğiz. Ben buraya eşyalarımı aya- ayarladım. Saçımız için şu Gliss'in bu spreyinden sıkıyoruz. Taktik sesler için özür dilerim. Güzel koku için böyle Stitch'li bir parfüm almıştım. Bakın şimdi onu size göstereceğim. Böyle çok tatlı, ince bir şey. Parfüm. Bunu da şöyle kenara koyalım. Şimdi sonuncu olarak da bir krem kullanıyorum ben. Ama bu genellikle çok fazla günde kullanmıyorum. Böyle bu kadar falan kullanıyorum. Önce bunu sürüyoruz bu arada. Bu arada ben biraz önce yüzümü yıkadım, öyle geldim. Yüzünüzü yıkamadan sakın bu kremleri sürmeyin. Çünkü yaz ayındayız, hem de terli olabilirsiniz. Ben buralarımı falan siliyorum. Şimdi bunları geçtik. Yanaklara o kremden, o kremden, Hobby'nin bu kremini sürüyorum. Reklam değil bu arada. Nivea'nın bu kremini ondan sonra sürüyoruz. Ben tacımı çıkartmayacağım. Tekrar tekrar takabilirim çünkü çok çabucak saçlarım kabarıyor, öne dikiliyor. Benim saçlarım küçük olduğu için. Bebeklik saçlarım çok benim bebek, bebekten, bebek saçlarım. Şimdi bunu burnumuza, çenemize ve şuralarımıza süreceğiz. Hemen şuraya. Şuna. Bir kere. Çene ve boyun. Hemen boynumuza sürelim.
Gözümüzü hemen çıkartalım. Düzgün sür. Yüzüm hep krem oldu. Ben elimi silip geliyorum. Arkadaşlar bir şey unutmuşum ama bunu genellikle çok videolarda sürmüyorum. Yine de bu sefer açmayı deneyeceğim. Ve olursa tabii. Bakın bu böyle açılacağı yok. Bunun ucuyla açacağım. Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Ben bunu açana kadar beş dakika olmuş. Sürmüyorum ha. Geçen videoda da açmayı denedim, olmadı. Bu sefer de denedim, gene olmadı. Şimdi saç yapımı. Ama saçımın arkası öyle kalacak. Ben buralarımı süslüyorum genellikle. Şöyle şöyle falan filan yapıp böyle falan yapıyorum. Bazen buralarımı böyle örgülü falan tacım var benim. Kahküllü tacım. Temu'dan almıştık. O şeyden kullanıyorum. Ama normal hayatta değil. Burada ben bunu neden düzleştiriyorum hiçbir fikrim yok. Ama yine de sürüyorum. Bu arada benim kombinim böyle kal- kalacak. Bir yere gidersek değiştiririm. Ben yine de şimdiden hazırlanıyorum bu arada bir yere gidersek diye. Çünkü her an işimiz çıkabilir. Biz evde genellikle çok durmadığımız için hep Gölyaka'da, Düzce'de falan olduğumuz için her an iş çıkabilir. Bir yere gidebiliriz.
Bunların için ben şimdiden hazırlanıyorum. Şöyle ben buraları düzenlerken arkadaşlar siz de kanala abone olmayı unutmayın. Buraları size göster istemiyorum ama şöyle bir kısmım var benim. Burada ben Moon'un Gizemini çok okuyorum. Moon'un Giz- Moon'un Gizemi çok eğlenceli ve maceralı bir kitap bana göre. Yani size göre öyle mi hiç bilmiyorum ama bence çok maceralı bir kitap. Ben yakında elektrikli fırça alacağım ya. Bunlarla uğraşamıyorum. Diz düzelt, diz düzelt. Her zaman kullandığım şeyler oldukları için bunlar. Diz düzelt, diz düzelt. Tamamen bıktım yani. Bu arada bir yere gidersek diye kombin hazırlayacağız şimdi sizin. Anneannem geldi ya da dayım. Hiçbir fikrim yok. Yani duş alacağım der diyebilir. O yüzden sessiz konuşalım. Konuşuyorum bir yere gidersek diye. Kot eteğim mi ya da şu, şurada böyle kırmızı bir eteğim var. Ya da şurada kot bir tane eteğim var. Bunu diyebilirim. Buraları size pek göstermeyeceğim. Buraları keseriz. Neyse. Bye demeyeceğim çünkü bu kısa video olur. Şimdi içeri gidiyoruz. Bekleyin, ben su içeceğim. Durduruyorum. Arkadaşlar şimdi. Gelme çay doldurdum. Bekleyin. Arkadaşlar arkadan kuş sesi gelebilir. Çünkü kuşumuz acayip fazla ses çıkartıyor. O yüzden kuş sesi gelebilir. Bir yere gidebiliriz diye hazırlanmadık. Neye döndü ya? Neyse bu vlog bu kadarmış. Bye.